Allah'ım tarifi başımızdan eksik etmesin Tayyip Erdoğan'ı. O babamızdır.
Öyle mi teyzeciğim?
Evet. Allah uzun ömür versin, ömrümden alsın ömürleri.
Bu oluşan zamların sorumlusu kim?
Dünya ekonomisi. Dünyanın hükümetle bir alakası yok. Karşı taraf, karşı taraf, muhalefet.
Size göre Türkiye'de ekonomik durumlar nasıl?
Dünyanın her tarafında, tek Türkiye'de dünyanın her tarafında ekonominin sallantılı olduğunu herkes biliyor ve
Bundan iyisi çıksın. Ben de bundan iyisi mezarda.
Bundan öncesi var mıydı?
Yoktu kardeş.
Bundan öncesi Türkiye yok muydu abi?
Yoktu kardeş. Süleyman Soylu olmasın. Bu şey olmasın. Ya
Uyuşturucularla devamlı boy ve pozu çıkan adam.
Rabbim bu adamı başımızdan eksik. Kim ne derse desin. İster herkes gelsin beni dövsün. Bundan iyisi mezarda. Hep.
Allah'ım tarifi başımızdan eksik etmesin Tayyip Erdoğan'ı. O babamızdır.
Öyle mi teyzeciğim?
Evet. Allah uzun ömür versin, ömrümden alsın ömürleri.
Sizin için nasıl abi konuşmak ister miydiniz?
Hasan abi gel konuş.
Ee, ekonomik durumları soruyoruz abi.
Ya Türkiye'nin ekonomisi mi abi işte? Ekonomisi mi olacak?
Kim yapıyor sizce abi bu zamların sorumlusu kim?
Efendim birader?
Zamların sorumlusu kim sizce?
Dış devletler birader. Yok burada Tayyip yok zam yapıyor. Tayyip ekmeğe şey yapıyor.
Bu dış devletler 20 sene önce yok muydu sizce?
Tayyip ister mi e, halkının fazla para ödemesini? Sen ister mi ailenin kötü olmasını? Kardeş varsa bundan iyisi çıksın. Ben de bundan iyisi mezarda.
Bundan öncesi var mıydı?
Yoktu kardeş.
Bundan öncesi Türkiye yok muydu abi?
Yoktu kardeş. Var mıydı?
Nasıl Türkiye?
Bu adamın sayesinde bir siyaset konuşuyoruz ha kardeş. Hayırdır?
Abi 10, 10 yaşındaki
Aynen öyle.
Bu adam bize her şeyi öğretti.
çocuğun bak şimdi 10 yaşındaki çocuğun siyaset konuşması zaten yanlış.
Ne?
Biz de onu onu savunuyoruz zaten.
Adam duyuyor, oğlan duyuyor. 15 yaşındaki çocuğun elinde uyuşturucu. Oturuyor, kimi konuşacaklar? Annesinden babasından duyuyor.
Bak kendin diyorsun ne güzel bak 10 yaşındaki çocuğun elinde uyuşturucu var.
Konuşuyor bir şey.
Bunu devlet demek ihmal ediyor bunu.
Devlet mi veriyor birader? Devlet mi ya veriyor? Alın uyuşturucu için. He? Devlet bizi kardeş
Zaten Tayyip çıktı terör bitti. Tayyip çıktı, Tayyip devreye girdi terör bitti.
kimse kardeş kınamasın. Bak, bak hani birader altı kişi oldu ya.
Bitti abi.
Düşün.
Kurban.
Öyle değil.
Şimdi 20 seneden beri bu mağaza sahibi burayı çalıştırıyor.
Öyledir.
Sen girdin.
Biz toprağımızı, evimizi sattık, kaçtık buraya geldik.
Ne yaparsın ilk girişte? Türkiye'ye girdin.
He.
Olacaktı amca.
Nerede sattın abi toprağını?
Ben Mardin'de sattım. Niye sattım?
Nereye kaçtın? Nereye kaçtın?
Adana'ya kaçtım.
Abi zaten Türkiye'nin içindesin sen kime sattın?
Niye sattım? Ben giremiyordum. Giremiyordum terör yüzünden.
Kardeş bu adamlar şimdi dörtlü masa kurdu. Meral Akşener, Davutoğlu altı kişi oldu onu yıkmaya. Allah'ın izniyle bu başımızdaki adam seçimi kaybedeceğini bilsin girmez zaten. Onlar boşuna konuşmasın. Yok benzin şöyle, mazot şöyle. Yerlerken iyiydi ama. Eve makarnalar gelirken iyiydi. Sormuyor Tayyip nereden alıyor? Haksız mıyım kardeş? Aç maskeni konuş kardeş.
Yo ben maskesiz de konuş.
Mazot 35 milyon, ma- mazot 40 milyon. Ya o adam ister mi böyle olsun?
Şimdi mazot 25 liraya indi.
Hadi niye bir şey demiyorlar emmi?
Niye niye dolmuş inmiyor?
Ya demi? He?
He, dolmuş 10 lira oldu. Niye inmiyor?
Niye inmiyor abi?
Niye inmiyor abi?
İşte bu onu soruyor.
Onu da Tayyip mi yapıyor?
Onu da Tayyip mi yapıyor?
Abi bak
Fahiş fiyatlar birader. Yağ yok, yağ yok, yağ yok diyorlar. Adamlar var var ya bence depolar 100 bin ton, 200 bin ton bence yağ saklı. Adamlar hep
e, bu zamlar peki kim yapıyor sizce abi? Neden oluyor yani? Bunun sebebi ne?
İnsanlar kendileri yapıyor abi.
çiftçi yapıyor. Üç tane uyanık çıkıyor. Topluyor çiftçiden. Saklıyor malzemesini. Zamı bekliyor işte. Bir ara patates öyle olmadı mı? Buldular başladılar çöpe atmaya. Hep araya git.
Kendisi yapıp kendisi mi şey yapıyor?
Ne olacak ya kardeş? Ya dur sen de ne kadar uyanıksın.
Tamam abi onu çeker misin? Ya yani diyorsun ki millet kendisi yapıp kendisi mi isyan ediyor?
Kardeş kimse isyan değil. Herkes şu halka bak. Herkes zam zam zam. Herkes o- ona göre hayat yaşıyor kardeş. Yok ekmek dört oldu. Yok buğday şöyle. Ya sen ister mi ailenin zor geçinmesini?
İşte ben biz de onu istememek için biz de sokaklardayız.
İster mi? Bu adamı mı yollayak diyorsun? He? Tayyip gitsin mi diyorsun?
Bunun bunun sorumlusu şu an
Tayyip gitse kim var? Kim var?
ondan önce kim vardı abi? Ya ondan önce de vardı değil mi?
Ben, yir- ben 20 yıldan beri bir Turgut Özal'a torunuyum.
Türkiye vardı.
Kaç yaşındasın sen bilmen. Çiller dönemi vardı babam geri anlatır. Kardeş bu adam geldi Allah razı olsun bak. Tamam kötülüğü var. Şeyliği var ama kardeş biz ailemizi çocuklarımıza sözümüz geçmiyor kardeş ya. Hayır sen Türkiye'yi yöneteceksin. Dünya biz artık diyor ha. Dünya bizi biliyor mu? Eskiden biliyor muydu? Eskiden dünya zaten eskiden Türkiye yok muydu? Eskiden vardı, eskiden böyleydi. Şimdi ayak ayak üstüne Allah'ın izniyle.
Abi bak.
Rabbim bu adamı başımızdan eksik. Kim ne derse desin. İster herkes gelsin beni dövsün. Bundan iyisi mezarda herkes aklını kullansın. Yani bu adam giderse çok fena olur bile. Düşünsene. 20 yıldan beri bir banka var ya. Banka sorumlususun.
Evet.
20 seneden sonra 4 kişi o bankaya oturdu ne olur? Sence ne olur?
Ne olur abi?
Ya para hiçbir şey kalmaz. Ha diyorlar ya Türkiye elden gitti. Türkiye'nin haritadan Türk T'lerini harflerini satarlar kardeş ya. O diyecek ora benim, bu diyecek bura benim.
Zaten zaten bu adam bizim başımızdan gitsin iç savaş çıkar.
Ya neyse.
Çıkar çıkar. Bal gibi de çıkar.
Kim çıkartır onu?
İnsanlar abi gelecek olan kişi kim gelecekse o çıkartacak.
Ne ne çıkaracak?
Abi.
Yani neye dayanarak?
Tayyip var huzur var kardeş ya.
Tayyip için abi.
Dayan, neye dayanarak?
İçin. Tayyip için abi.
Tayyip var huzur var kardeş ya.
Doğru söylüyor. Biz sahipçiyiz baba.
Ne?
Peki Tayyip'ten sonra Tayyip geldiğinde iç savaş çıktı mı?
Yerler kedi.
Biz istemiyoruz, istiyoruz kavgası.
Vallahi şimdi çıkar abi ama. Şimdi çıkar.
Şimdi bak hele kimde kimse buyur orasını burasını oynatamıyor. Bu adam olmasın.
Abi herkes diyor ki evimizde ekmeğimiz yok.
Süleyman Soylu olmasın.
Gidin çalışın baba ya biz nasıl çalışıyoruz?
Süleyman Soylu olmasın. Bu şey olmasın. Ya
Uyuşturucularla devamlı boy ve pozu çıkan adam.
kendini patlatanları hatırlıyor musun sen o dönemi? Kendini patlatıyorlardı bir ara o bomba dönemine. Uyuşturucuyu geçtin kendini patlat. Hatırlıyor. Her hafta her yerde millet kendini patlatıyordu. Ha, kay- He.
Anlaşma döneminde yani. E ne oldu o da olmadı. Anlaşacağız dedi. Terörü aşağı inecek dedi o da olmadı.
İnmedi mi?
İnmedi.
İnmedi indiriyor. İnmedi indiriyor kardeş.
O zaman sen de gideceksin başka bir işte çalışacaksın kardeşim.
İnmezse inmesinler. Herkes rahatına baksın kardeş. O öbür arkadaşlar da konuşur sade.
Onlar konuşur, Tayyip Baba yapar.
Ya abi herkes diyor paramız yok şöyle böyle gidin çalışın baba ya. Çalışmak bu kadar zor mu ya?
Para yok, para yok. Hepsinin altında son model araba ayrıdır ya.
Aynen öyle. Çalışın baba ya.
Para yok, para yok. E, evin geçimi 500 milyon ha günde.
Çalışırsan olur. Aynen öyle abi. Çalışırsan olur abi her şeyin olur.
Tamam sizin için öyle olsun. Mesela gündemi soruyoruz abi. Hani ekonomik durumlar nasıl? Alışveriş yapabiliyor musunuz bayram azı?
Yani, <laughs> Milletin yani alışveriş durumu o kadar da çok da kötü değil yani normal. Görüyorsunuz çarşı her zamanki gibi yani fark eden bir şey yok. Zam da gelse, yükselse de millet alışverişini yapmak zorunda.
Evet, tabii biz milletimize, millete söylediğimiz en ucuzunu bul- bulmaya çalışıyoruz.
Ben burada es Evet ben de burada doğru esnafım. Geçen bayram da aynı işi yaptım. Bu bayram da aynı işi yapıyorum. Millet yani ucuz diye de pahalı diye alışverişini yapmamak yapmıyor. Aynı yine aynı. Yani geçinme yani ge- sen kendin görüyorsun zaten.
Geçinebiliyorlar mı diyorsun?
50 liralık şeyi 100 liraya alıyor yani insanlar alıyor. Bir şekilde alıyor.
Zaten mecburi alacak onu.
He, bir şekilde alıyor yani. Ama tabii ki herkes şikayetçi. Ekonomiden şikayetçi.
Ya size göre Türkiye'de ekonomik durumlar nasıl?
Dünyanın her tarafında, tek Türkiye'de dünyanın her tarafında ekonominin sallantılı olduğunu herkes biliyor ve görüyor.
Peki diğer ülkelerle kıyasla bizim ülkeler nasıl?
Diğer ülkelerde insanlar bilmediği için şey, bilmiyoruz. Hiç kimse göstermiyor. Biz Almanya, İngiltere'yi gösteren yok. Türkiye bitti, Türkiye battı diyorlar. Hani gösteriyorlar mı ki Almanya'daki benzinin fiyatını gösteren var mı? Yok.
Ne kadar bir orada?
İngiltere. Ha?
Ne kadar orada?
Orada bence bir sigaranın fiyatı orada 200 bin lira, burada da 30 lira. Aynı be- 10 euro. Bir sigara orada 10 euro.
Sen burada 10 euro ile maaş almıyorsun ama.
Hayır o değil o fark etmiyor aynı. Benzin ne kadar orada? Aynı fiyatlar aynı hemen hemen. Yani orada 1500 euro aylık alıyor adam. 1500 liraya 1000 euro kira veriyor.
Ora 3 lira 5 lira. Ben...
Ne? Hayır anlatmak istiyorum. Orada 1500 euro aylık alıyor adam. 1000 lira kira veriyor. 500 lira kalıyor. Orada daha aç. Avrupa'ya gideyim derken Türkiye şu anda bizim dünyada şu anda ekonomi olarak dünyada hemen hemen
Peki oran asgari ücretli çalışan oranı kaç biliyor musunuz?
Evet biliyorum. Türkiye, Türkiye Avrupa'dan şu anda rahat. İnsanlarımızın hepsi kahve köşelerinde çalışmıyorlar. Suriyeliler geldi. Suriyeliler geldi. Dışarıda adam şu anda 15 bin lira üstü. Benim kendi iş yerim var Antalya'da. 10 bin liraya adam gönderemiyorum. Çalışmıyor adam. Kahvede daha güzel istiyor. Ha? Yalan doğru mu yanlış mı? Doğru. Gitmiyor çalışmıyor adam. Gönderdim bir ay dayanamıyor işe. Kaçıp geliyor Adana'ya da geleceğim memlekete. Çalışmıyorlar orada. Şu anda düşün. 10 bin liraya adam bulamıyorum çalışmak için. Varsa ben gö- gideyim diyorum çalışayım ben göndereyim. Yok. Gitmiyorlar abi.
Ne iş? Ne iş abi?
Restoranda ayak işi. Hiç mesleği olmayan bir adam 10 bin lira aylığa çalışmıyor adam. Ama ne, ne yapacaksın sen bu, bu adamlara? Ha?
Çalışırım diyor.
Ç- çalışmıyor adam kaçıyor abi kaçıyor. Kaçıyor abi ya. 15 gün dayanamıyorlar kaçıyorlar. Ben sana göstereceğim. Şimdi canlı dinleteyim sana. Adam 3 gün sonra abi ben ne işi olursa yaparım diyor. Gidiyor 3 gün sonra adam götüne bakarak geliyor. Kaçarak geliyor arkasına. Abi yanlış anlama. Çalışmak öyle kolay değil. Bak bu sıcağın altına bir çalışıyoruz.
Anladın mı? He, başka bir soracağın şey varsa söyleyin.
Peki bu oluşan zamların sorumlusu kim sizce?
Efendim?
Bu oluşan zamların sorumlusu kim?
Dünya ekonomisi. Dünya hükümetle bir alakası yok. Karşı taraf, karşı taraf, muhalefet, hükümetle alakası yok.
Onlar mı yapıyor, muhalefet mi yapıyor sizce?
Ya Dünya alaka, dünya ile ilgili. Dünya borsası, bizim Türkiye ile bir ilişkisi yok. Dünyada her şey düşerse burada da düşer. Benzin dünyanın her tarafında aynı, mazot aynı. Adam Suriyeli niye Suriye'ye gitmiyor? Bu tişört eskiden Suriye'de 10 liraydı şimdi 200 lira adam alamıyor diye burada kalıyor. Anladın mı? Orada da aynı, ucuz yani bir şey yok. O yüzden şu anda hepimizin ekonomi durumu iyi. İyiye gidiyor çok güzel. Var mı diyeceğim bir şey?
Tabii senin için iyiyse iyi yani.
Hadi bakalım.